Asıl iş nedir? Şimdi paylaştığımız tanımlamalardan, az önce bahsettiğimiz tanımlamalardan görüldüğü gibi mevzuat asıl işin kapsamlı, detaylı bir tanımını yapmamış. Sadece mal veya hizmet üretiminin esasını oluşturan iş tanımlamasıyla yetinmiş. Bu tanım çok soyut bir tanım. Yani buradan hareketle varabileceğimiz sonuç da e, yanıltıcı olabiliyor. Çünkü burada şöyle bir durumumuz var. E, iş akış şeması, görev tanımlanması, faaliyette bulunulan sektör gibi birçok unsura göre değişken, kırılgan ve suistimale açık bir konudur bu asıl iş, yardımcı iş konusu. Bir örnekle açıklamaya çalışalım. Şimdi bir tencere üretim tesisimiz olduğunu düşünelim. Bu tencere üretim tesisinde tencerenin tutma kollarının, yani yandan tutup kaldırdığımız kulpların artı tencere kapağını kaldırmak için tuttuğumuz kulbun montajı işini alt işverene vermek istediğimizi düşünelim. Veya verdiğimizi düşünelim. Ee, bir süre sonra da ama bir özel denetim, ama bir müfettiş denetimi neticesinde burada bir tespit yapıldığını düşünelim. Peki sen ne düşünürsün bu durumda? Yani bu tencere, bir tencere e, imalat fabrikasında tencerenin ve kapağının tutma kulplarının montajı işi asıl iş midir, yardımcı iş midir?
İlk bakışta asıl iş gibi görünüyor. Çünkü yani tencerenin üretimi henüz bitmemiş ve montaj devam ediyor. Yani tencereyi kulpsuz kullanmak gibi bir şey oluyor asıl iş.
Evet, ilk bakışta makul. Peki o zaman şöyle yapalım. İş aynı iş olsun. Yani tencereye kulp takacak olalım. Bunu alt işverene devretmiş olalım ve bunu iki farklı bakış açısıyla asıl iştir çünkü veya yardımcı iştir çünkü diye gerekçeli bir şekilde değerlendirelim. Görüş A. Tutma kollarının montajı işi tencere üretiminin bir parçasıdır. Senin düşündüğün gibi yani. Tencere üretimi henüz tamamlanmamış, ürün nihai halini alarak satışa hazır hale getirilmemiştir. Tutma kolları monte edilmemiş bir tencere ürününe bitmiş ürün demek ve satışa çıkarmak hayatın olağan akışına uygun değildir. Bu nedenle söz konusu iş asıl iştir ve alt işverene devredilemez. Şimdi görüş A bu. Şimdi bu görüşü gerekçelendirelim. Yani bir müfettiş tarafından denetlendiğimizi, asıl iş olduğu kararına vardığını ve bunu gerekçelendirdiğini düşünüyoruz. Müfettiş raporunda da gerekçelerde şu hususların yer aldığını düşünelim. Asıl işverenle alt işveren arasındaki hizmet sözleşmesinin yapılacak işin tanımı bölümünde tencere montajı ifadesi yer almaktadır.
Alt işveren personellerinin görev tanımlamalarında ve iş sözleşmelerinin yapılacak iş bölümlerinde ise tencere montajı yapmak ifadesi yer almaktadır. Söz konusu alt işveren çalışanları montaj hattı diye isimlendirilen bir alanda çalışmaktadırlar. Alt işveren işçilerinin üzerinde asıl işveren logolu iş kıyafetleri bulunmaktadır ve ilk bakışta hangisinin asıl işveren, hangisinin alt işveren olduğunu ayırt etmek mümkün görünmemektedir. Mevzuat alt işvereni e, iş yerinde yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işlerde veya asıl işin bir bölümünde teknoloji e, gereksinimleri nedeniyle iş alan olarak tanımlamıştır. Bizim bu senaryomuzda söz konusu ortamda bir iş alan yoktur, işçi veren vardır. Tüm şartlar mevcut durumun mevzuatın tarif ettiği alt işverenlik tanımlamasına uygun olmadığını ve söz konusu ilişkinin alt işverenlik ilişkisi şartlarını taşımadığını göstermektedir. Şimdi buna bir itirazın var mı mesela? Buna nasıl itiraz edebiliriz? Tam bu noktada e, müfettiş raporu, A gerekçesi, evet bu iş asıl iştir ve gerekçeleri gayet makul görünüyor. Bir itirazın olur mu? Olmaz. Peki şimdi şöyle yapalım. Bir de karşı tez üretelim. B noktasında bir görüş öne sürelim ve bunu da gerekçelendirelim. Yani diyelim ki hayır, bu iş yardımcı iştir. Görüş B şöyle bir karar veriyor. Tutma kollarının montajı işi tencere üretiminin bir parçası değildir. Tencere üretimi tamamlanmış, ürün nihai halini almış ve satışa hazır hale getirilmiştir. Bir tencere ürününe bitmiş ürün diyebilmek ve satışa çıkarmak için tutma kollarının takılmış olması, monte edilmiş olması gerekmez. Kollar tencere üzerine yapıştırılarak kullanıcı tarafından monte edilmesi beklenebilir. Bu durum hayatın olağan akışına uygun olduğu gibi halihazırda bu şekilde piyasada satılan birçok da ürün mevcuttur. Bu nedenle söz konusu iş yardımcı iştir ve alt işverene devredilebilir. Şimdi bunu gerekçelendirelim. Yani biz nelerle karşılaştık bu fabrika içerisinde ve neden bunun yardımcı iş olduğu kararına vardık? Görüş B'nin gerekçesi şu şekilde olabilir. Asıl işverenle alt işveren arasındaki hizmet sözleşmesinin yapılacak işin tanımı bölümünde demonte parçaların montajı işi ifadesi yer almaktadır. Alt işveren personellerinin görev tanımlarında ve iş sözleşmelerinde yapılacak iş bölümlerinde ise tencerenin demonte parçalarının montajını yapmak ifadesi yer almaktadır.
Söz konusu alt işveren çalışanları demonte hattı diye isimlendirilen bir alanda ve asıl işveren işçilerinden ayrı bir hatta çalışmaktadırlar. Birlikte çalışmamaktadırlar. Alt işveren işçilerinin üzerinde alt işveren çalışanı olduklarını gösteren ifadeler, logolar taşıyan iş kıyafetleri vardır ve ilk bakışta dahi birbirlerinden kolayca ayırt edilebilmeleri mümkündür. Mevzuat alt işvereni iş yerinde yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işlerde iş alan şeklinde tanımlamıştır. Dolayısıyla söz konusu ortamda bir iş alan vardır, işçi veren yoktur. Tüm şartlar mevcut durumun mevzuatın tarif ettiği alt işverenlik tanımlamasına uygun olduğunu ve söz konusu ilişkinin alt işverenlik ilişkisi şartlarını taşıdığını göstermektedir. Şimdi o soruya geri dönelim. Soralım. Bir tencere üretim tesisinde tutma kulplarının takılması işi yardımcı iş midir? Yoksa asıl iş midir? İşte bunu şunu görüyoruz. Yani cevap izafidir. Değişkendir. Örnekten de anladığımız üzere ilişkinin türüne, sözleşmenin yapısına, sözleşmede kullanılan ifadelere, iş kıyafeti tercihlerine, tesisteki fiziki şartlardan proses işleyişine, ez cümle nasıl yapılandırıldığına bağlıdır. Bir başka örnek, mesela aynı tencere üretim tesisinde olalım. Tencere üretim tesisimizin üretim adını verdiğimiz bir bölümü, bir binası olsun. Bu bina ayrı olsun. Bu binanın içerisinde de tencerenin gerçek üretim işlemini yapalım. Yani tencere buraya ayrı ayrı parçalar halinde, metal bloklar, kulplar vesaire halinde geliyor ve bitmiş ürün olarak buradan çıkıyor. Bu senaryoyu düşünelim. Şimdi bu senaryoda şöyle bir şey olsun. Tencere üretimi ile ilgili de biraz bilgi paylaşmış olalım. Tencere üretiminde şöyle yuvarlak diskler vardır. Bu diskler kalıp makinalarına girer. Kalıp makinesi ona baskıyı yapıp tencere formunu verir. İçi doldurulabilir bir hal verir. Daha sonrasında bu boyaya veya teflon kaplamasına, hangi, hangi malzemeyle kaplanacaksa gider. Sonra kulplarının montajı, paketlenmesi vesairesi süreçleri işler. Şimdi A makinesinde bu diske baskı yaptığımız ve tencere formunu verdiğimiz işlemi yapıyor olalım. B makinesinde bunu bu e, teflon kaplama veya ne kaplanacaksa, hangi malzemeyle kaplanacaksa bu kaplama işinin yapıldığını, C makinesinde ise en son boyama işlemlerinin yapıldığını, D hattında da montaj işinin yapıldığını düşünelim. Peki A makinasından B makinasına bu ürünleri taşımakla vazifelendirilmiş bir kişi asıl işi mi yapıyordur yoksa yardımcı işi mi yapıyordur? İşte burada e, bu örnekler bize şunu gösteriyor. Bizim üretim dediğimiz şey, yani mevzuatın tanımladığı üretime esas işler dediğimiz şey bize fiziki bir alanı anlatmıyor. Veya başlangıcı veya bitişi belli olan bir proses sürecini de anlatmıyor. Üretime esas işler vardır ve yardımcı işler vardır. A makinasından B makinasına bir ürünün taşınıyor olması tamamen bir transport, nakliye, yükleme işidir. Dolayısıyla alt işverenlik olarak değerlendirilebilir. Toparlarsak örneklerden de anlaşılacağı üzere asıl iş tespiti son derece karmaşık, izafi ve uzmanlık gerektiren bir konu. Yapılan iş aynı olduğu halde sözleşme, isimlendirme, konumlandırma, fiziki bölümlendirme gibi etkenler nedeniyle farklı sonuçlara ulaşılması gayet mümkündür. Burada e, uzmanlardan destek almak ya da tesis içerisinde bir ekip kurarak bunları ele almak çok daha doğru olacak.